Evet Bennu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba herkese.
Çok güzel bir gece neler söyleyeceksiniz öncelikle geceyle alakalı?
Ee, pek böyle gecelerde olmadığımı biliyorsunuz. Ben de fırsat buldum. Böyle bir zaman aralığım vardı.
Hı hı.
Soluğu burada aldım.
Siz neler yapıyorsunuz? Bahar'ı sormak istiyorum hemen. Çok da revaçta aslında.
Evet.
Ee, herkes çok güzel tepkiler e, söylüyor. Siz neler söyleyeceksiniz diziyle alakalı?
E, Çok güzel bir ekibin içindeyim. Ee, böyle biraz paldır küldür oldu. Tabii dizilerde böyle oluyor. Ben de yönetmenlerime güvenerek onlar ne diyorsa onları yapmaya çalışarak zaten sevdiğim güzel insanlarla birlikte bazı sahnelerde oynadım.
Hı hı. Size gelen tepkiler nasıl peki? Nasıl değerlendireceksiniz o tepkileri?
Henüz Aa, he- henüz şey e, bugün yayınlanacağı için bir tepkiyi göremedim ama insanlar sanırım geldiğim için e,
Hı hı.
Efendim sosyal medya yıkılıyor.
iyi gözle bakıyor.
Daha bölümü izlemeden yıkılıyor sosyal medya.
Yıkılıyor mu? Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olsunlar. E, ben, ben de izleyeceğim bakalım ne yapmış.
E peki Cannes Film Festivali'ni takip edebilme fırsatınız oldu mu? Şıklık yarışları oldu adeta.
Olamadı yani.
E,
Ben Cannes Film Festivali'nde bir filmde yer aldığım için gitmiştim.
hı hı.
Öyle boy göstermiştim. Olayın başka boyutları da varmış.
Evet.
Markalarla birlikte o kırmızı halıda yürünebiliyor.
Şimdi çok değişik yani kasap da aynı kırmızı halıda yürüyebiliyor.
E, ş-
Kebapçı da aynı kırmızı halıda yürüyebiliyor.
Bilmiyorum. Orada başka şeyler var demek ki başka kurallar var. Ama ben film sayesinde gittim.
kıyafetlerle ilgili hı, kıyafetlerle ilgili eleştiriler de alındı. E, Esra Dermancıoğlu da birçok eleştiri yaptı.
Evet.
Hani estetik yaptıran gidiyor şeklinde açıklamalar yaptı. Bununla ilgili sizin yorumunuz nedir? Siz neler söyleyeceksiniz?
Biliyorsunuz ki böyle şeylerde pek yorum yapmıyorum ama ben yani iyi filmlerimizde Cannes Film Festivali'nde yer almayı e, her zaman daha önemsiyorum diyeyim.
Peki o zaman. Çok
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Sağ olun
Hoş geldiniz
Çok teşekkür ederim.
efendim.
tekrardan. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Efendim o zaman bir detay rica etsek.